Amını sikerim.
Havanda değil.
Kanka A geldi ve
Ne geçiyor? Buraya bakacak. İlk önce buraya bakacak.
Bakmaz o.
Zıpladım vurdun, zıpladım vurdun. Önde önünde tam önünde. Bak bak kapı açtı.
One enemy remaining.
Bir, bir daha arkanda.
Ah!
Oh.
Oh my god man.
Bu bizim adam eşek gibi koşuyor.
Biri gitti. Kaybettin. <laughs> Keyifli oluyor.
Yavşak ya.
Hızlı hızlı.
Hazır. Işınlayıcı hazır.
Spike yerleştirildi.
Hadi alırsın hadi.
Alırım.
Hadi yoluna.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Sanmıyorum.
Buradan ya kanka herifi göremeden öldüm.
Yerini elimle
Ölmedi be amını siktim ne oldu ya. Enes onun içinden çıkma, Smoke'un içinden çıkma.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan.
Aldım birini.
Smoke'un içinden çıkmasaydın.
Ayakta kalan son.
Anasını geldi kanka.
Oğlum.
Smoke bitti bu arada.
Adamsın.
Kanka
öldürelim rahat.
Yerde kal. Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike B'de düştü.
Usta gel arka iki tane.
Ayakta kalan son.
Kanka soldan da gelmiş.
Gördüm onu, bakıyordum zaten ona.
O baktın yerden Spike'ın orada.
O an an orada.
Son otuz saniye.
Helal,
Helal lan.
Ne diyorsun, çevirelim mi?
Helal lan. Ha benim burada.
Şunu bir siktir gidip ölsün.
Acıdı mı?
E, kö köşeye kur ama ölme oradan çık. Vay orospu. Kelleyi aldım tamam mı? Ha siktir vurdular kendisi.
Arkadan vurdu.
Spike yerleştirildi.
Sage sakin oyna, geriden oyna bence.
Can var mı?
Kimse yok ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hani kim vardı?
Öldü.
O trolldu lan, o niye vurdu?
Bir düşman kaldı.
Hemen alt, hemen alt.
Hayır be.
Ya, Yoruya yardıma git.
Bekle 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 bekle. Oğlum adam vuruyor sandım.
Al bana.
Kaçtı ya. Oy bıç attı.
Çok. Sağdan geliyor.
Sakın kalk.
Helal.
Gidiyorum.
Yoru.
Çekil. Ultim hazır.
Lan adam burada dibimdeymiş. Kanka oradan çıkıp vur, arkalarsın bu arada. Lan arkanda oğlum.
Party's over.
Kayıtını al. Dost mu? Lan öldürülür müsünüz siz?
Oğlum Spike'ı kapalıya kurmuş.
Just, you know.
Evet.
Blocking sight.
Kafaya, kafanın içinden bomba geçti. Valorant gel. Oo bir bir bir. Hocam bir. Hocam buradan B'ye fake verdik mi? Geldi B'den. iki iki iki.
Helal lan Jet.
Bunlar özürlü herhalde kanka ya.
Spike down B.
Helal lan takım. Helal lan Ömer.
One enemy remaining.
Bir tane ben biliyorum. Geldi. Can yok.